Bassana hadi. Sık.
Ömer! Ömer!
Mert gelme, silah var.
Ömer!
İyiyim Mert. Mert! Mert! Mert gel! Gel buraya. Mert! Gel ulan! Mert! Gel! Mert tamam, tamam, tamam gel. Tamam.
İyi misin?
İyiyim Mert. İyiyim, merak etme.
Kimdi o adam? Ne istiyordu senden? Babam mı? Babam değil mi? Babam yaptı. Tahmin etmeliydim.
Mert. Nereye gidiyorsun?
Hilmi Yılmaz'ı görmenin vakti geldi.
Mert, Mert. Gel. Bak. Bu olayın babanla hiçbir ilgisi yok. Bu başka bir mesele.
Senin kiminle meselen olur Ömer? Kim yapar sana böyle bir şey?
Gel hadi yukarı çıkalım. Yukarıda konuşuruz.
Ömer Bey, istediğiniz dosya.
Teşekkürler Süleyman Bey. Çıkarken Nihat Bey'i gönderir misiniz?
Tabii ki.
Mahalleye gidecekti. Yoksa... Alo.
Aramışsın, bir şey mi oldu?
Kardeşinle misin hala?
Yok, babamlaydım, açamadım.
Anladım. Gecikeceksen almaya geleyim.
Ben çıktım zaten, geliyorum.
Tamam. Eve geçince arayıp haber verirsin. Duydun mu beni?
Duydum, tamam. Ben kapatıyorum. Bir taksi bulup geleceğim.
Ne oldu Ömer? Acil bir durum mu var?
Bugün bu şirketin güvenlik görevlilerinden biri benim arkamdan silah çekti.
Ne? Nasıl? Sen iyi misin?
Hilmi Yılmaz'ın satın aldığı adamlardan biri.
Mert'in senin yanına geçmesi. Hilmi Yılmaz bir savaş başlattıysa bunun sonu gelmez Ömer.
Kaybederse gelir.